Hazırlaması çok kolay, çok basit. Ee, bir çorba yapacağım size bugün. Ee, tabii ki herkesin kendine göre bir doğrusu var. Çorba daha güzel olsun diye elimize gelen veya değişik olsun diye elimize gelen her türlü malzeme yapmayacağız. Elimizde süzme yoğurt varsa süzme yoğurt, süzme yoğurt yoksa normal yoğurttan da yapabilirsiniz. beş yüz gram süzme yoğurt koydum buraya. Önce süzme yoğurdu soğuk suyla bir açacağız. Tabii suyumuz e, soğuk olacak, buz gibi olacak. Bir su bardağı soğuk su boşalttım. Olacak, buz gibi olacak. Bir su bardağı soğuk su boşalttım. Bunu çok kontrollü bir şekilde yapacağız. Suyu birden kaldırıp içine dökmeyeceğiz. Kıvam ayarı yapacağız. Ben bu çorbaya e, nişasta katan da gördüm, un katan da gördüm. E, kaynatıp soğutan da gördüm. Yayla çorbası gibi. Bu çorbanın özünde onların hiçbiri yok. Çok fazla sulu da olmayacak. beş yüz grama bir buçuk su bardağı soğuk su ilave ettim. Burada haşlanmış nohutumuz var. Şöyle de göstereyim. Kendi suyuyla ben bunu dondurdum. Nohutumuzu ilave ediyoruz. Bir kase. Arkadaşlar burada buğdayımız var. Aşurelik buğday. Ben daha önce bunu haşladım. Şöyle göstereyim. Suyunu süzmedim. Kendi suyuyla ne yaptım? Dondurdum. Hemen onu da ilave edelim. Yapması bu kadar basit. Daha hala buzlar yeni çözülüyor. İyice karıştırdık. Bunun içine ben dereotu atanı gördüm. Salatalık atanı gördüm. Bunun içine çok fazla malzeme girmez. Özünü bozarsın. Elinde kuru nane varsa kuru nane, kuru nane yoksa yeşil nane. Şöyle yarım tatlı kaşığı da bir tuz atıyoruz. Şöyle bir daha karıştıralım naneyle. Naneyi bile buna az katacağız. Yeşil nane ise az katalım. Ee, çok ağır kokusu olur, çok fazla bastırır. Kuru nane yeşil nane kadar olmaz. Çorbamız bu kadar basit. Şöyle bir gösterelim. Çok abartmadan, sade, olması gereken neyse o. İçine en ufak bir fazla malzeme katmadım. Şöyle bir kere dokunduralım. Kepçeyi de alırken şöyle tabana bir kere dokundurduğumuz zaman damlama yapmaz, toplar alır. Şöyle bir daha gösterelim.
Buğdayı haşladım. Kendi suyuyla beraber ne yaptım? Difrize attım. Difrizde öyle dondurdum. Şöyle görün, içinde hala buğdayın kendisi, kendi nişastası birbirine yapışma yapıyor. O birazdan çözülür. Üstüne de süs olsun diye şöyle bir tane nane yaprağı koyuyorum. Ee, aslında hiç ihtiyacı yok. Yeteri kadar nane lezzetini vermiş. Şöyle bir kenara alalım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. En kolaydan en zoruna kadar Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz yemeğin ismini yazın. Aradığınız her türlü yemeği sayfamda bulabilirsiniz. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.